Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tarih Osmanlı oyuncusuna hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Ee, Robbery Bob bölüm ikideyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Artık soygunlara devam edeceğiz arkadaşlar. Ses böyle arkadaşlar. <clears throat> Ses böyle ama boş ver. Çok gürültülü çıkıyor arkadaşlar. Haydi gidelim arkadaşlar. Evet. Çok diyor polis bilmem bir şeyler bir şeyler diyor ama bakalım neymiş bu. Hemen koşalım. Allah polis geliyor. <clears throat> Ona aşkım gerizekalı. <laughs> Haydi bakalım. Hadi çabuk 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 hızlıca kaçalım. <gasps> Allah görmüş lan beni. Allah ne yapacağız la şimdi? Yapma abim abim yapma. Gözünü seveyim yapma abi. Allah çat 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 dövdü anasını satayım. Oh. Neyse hadi bakalım. Yeni tekrardan yapalım biz bunu. Ses açalım arkadaşlar. Haydi iyi seyirler dilerim. Evet. Haydi oğlum. Evet çıkıyor bu. Biraz gitsin arkadaşlar. Ondan sonra ne oldu lan? Allah kapı açık kalmış. Neyse ki hadi bakalım. <clears throat> Ananı bacını. Ya amına koyayım ne oldu ya? Kuş takılı kaldı arkadaşlar ya. Lan ben böyle işin var ya içine ne diyeyim ya. Kuş takılı kaldı orada. Bir dakika bu ne lan? Ya arkadaş ne oluyor ya? Niye böyle oldu ya? Lan oynayamıyoruz bu arada. İpnenin gözü Allah her yerde lan. Ha şu noktayı görmüş. Allah noktada bekleyen biri var. Ya kolaysa gel kendin at şerefsiz.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Ne oldu? Allah, kapı açılmış. Biz şimdi arkadan kaçalım. Evet. Yuhuu, başardık arkadaşlar. Çok güzel. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir kostüm alıyoruz. Takım elbisemiz olacak artık bundan sonra. <coughs> Oho. Yok. Evet arkadaşlar, sessiz oynayalım. Oho, bizim gibi mafya olduk biz de kendimiz gibi. Arkadaşlar çok güzel olduk ha, vallahi billahi. Artık biz de kendi oyunumuzu kuracağız sanki. Şimdi o polis bakacak. Aa, kapı açık kalmış. Tüh, lanet olsun diyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? <coughs> Şimdi kaçışın içinden. Ops. Geleceğiz. Donut ne iş yarıyormuş ona da bakacağız arkadaşlar. Bu oyunu pek oynamadım ben ama. Yani kaldığımız yerde videolar olarak kaldığımız yerden başlıyoruz. Ben de oynamıyorum arkadaşlar bu oyunu. Allah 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 Allah. Allah. Ah, ah ne yaptık lan, onu da gitti. Evet, şu kapıyı kapatalım da arkadaşlar biz. Donut attık ama ne ettik acaba? İyi mi ettik? Kötü mü ettik? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Donut yiyecek mi? Ne edecek? Bir şey olacak herhalde. Ah, boş yaptık la oğlum ya. Ne var oğlum başka lan? Arkadaşlar bir şey olmamışız. Ne almamışız? Onu pek emin değilim ya. Allah, bir noktadaymışız lan. Al evlat bunu ye. <coughs> O ne lan? Allah oğlum motoru bozmuş. <laughs> Güzel güzel. Demek ki donutlar motor bozuyormuş. O yeşil donut olduğu için yeşil donutmuş. Motor bozmalık şeymiş. Evet, bu görevi de başardık. Evet, güzel bir şekilde. Evet, ne oluyor? Hop, çok güzel. Bakalım ne bölümü var. Ne diyor bana? Onu bunu al, şunu al diyor. Hemen gidip alalım o zaman biz de diyoruz. Oluyor. Kadın bir şeyler oldu. Pırlantaları çalalım. Aha, gitti lan bura. Abla ye bunu. Evet, yedi onu. Arkadaşlar biz hemen koşalım. Jet gibi koşalım arkadaşlar. Evet. Oo, daha çok yerimiz var arkadaşlar. Ne yapacağız? Tanıtı. Ananı s- Allah, ye onu çabuk. Çok güzel daha. Basalım haydi arkadaşlar. Evet. Derken dur bir dakika, bir şey unutmuşuz. Bir şey kaçırmışız. Ne kaçırdık acaba lan? Neyse, bunu yapmalıyız hadi. Neyse. Kaçalım yoksa yakalanacaktık arkadaşlar. Bir para eksiği olmuş. Onu da yapacağız arkadaşlar sonra. <coughs> Pardon. Yeni bölüme geçelim. Evet. Bakalım. Evet. İşte bir fare var ama o dikkat mi dağıtıyor acaba? Bildiğime göre öyle bir şey bile. Ananı satayım. Lan atsak fare keşke ya. Allah kahretmişsin ya. Of, polisler de çok şiddetli şekilde. Hadi yavaş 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 kaçalım. Yavaş yavaş kaçalım. Evet, güzel yere geldik ha. Depoya geldim. Aha, anahtar. Çok güzel. Anahtarı da aldık arkadaşlar. Koltuğun üstünde bir şey daha varmış. Onu da aldık. Şimdi ne yapacağız? Oradan, aha dur bir dakika dur. Allah. Aha. Çok güzel. Allah'tan fare attım arkadaşlar oraya. Onu oyalayacak. İşte şuradan sıçacağız arkadaşlar. Evet. <laughs> Ne oldu lan? Allah. Oğlum kaçış yeri ne tarafta var? Allah, bir tane yerden mi var? Ananı satayım.
Tüh. Oğlum ne oluyor lan? Oradan giriyor, oradan çıkıyor arkadaşlar bunlar. Biz ne yapacağız? Puh, kapıyı kırdık, kaçtık arkadaşlar, çok güzel. Duydun mu görmemiş. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Evet. <coughs> Son iki, üç, dört yerimiz kaldı arkadaşlar. Evet, haydi bakalım gidelim. Açmak için kapı anahtarı bul diyor arkadaşlar bize. Kapı anahtarı bulacağız. Aha. Aha köpek var lan. Ya oğlum ne oldu, gördü lan beni. Allah köpek avlıyor. Lan o. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar, ben siz için çok teşekkür ediyorum. Depolama dolmuş on altı gigabayt olduğu için arkadaşlar. Benim telefonda. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Aa yine geldi daha. Ben bir ayarlayayım.